Ne pişirsem diye düşünürken buzluğa daldım ve Hünkar Beğendi çıktı ortaya. Öncelikle etleri doğramakla başladım. Ama etim buzlu olduğu için bayağı zorlandım keserken. Tencereye aldım ve suyunu çekmesini bekledim. O sırada diğer malzemelerimi, biberimi ve domatesimi doğradım. Ha bir de sarımsak ekledim. Suyunu çekince biraz yağ ekledim. Buzlukta hazır duran soğan ve kapya biberlerimi ekledim. Evet, soğanları doğrayıp buzluğa attım. Çünkü elimde çok fazla soğan vardı ve filizlenmesini istemedim. Ama bu saatten sonra yapar mıyım? Yaparım. Çünkü gerçekten işimi çok fazla kolaylaştırdı. Güzelce kavurduktan sonra salça ve domatesini de ekledim. Baharat olmazsa olmazlardan tabii ki de. Baharatları ben kendi damak zevkime göre ekledim. Toplamda suyunu iki bardak ekledim. Daha öncesinde közleyip buzluğa attığım patlıcanlarım çok kolaylık sağlıyor gerçekten. Beşamel sosu tamamen göz kararı yaptım. bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı undan yaptım. Bu aşamada içine kaşar peyniri de koyuluyor. Yalnız benim evimde olmadığı için ben koymadım. Muazzam oldu gerçekten. Ben ilk defa yapmış olmama rağmen çok beğendim. Aynı şekilde Hünkar da çok beğendi. Evet, o son dokunuş olmazsa olmaz tabii.